İyi akşamlar. Nasılsınız yavrularım? İyisiniz. Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Gel bakalım Kumru Hanım. Seni tebrik edeceğim. Evet. Sen de Mehlikacığım. Ayrıca bütün
On l'appelle Lucky Luke, de l'Est au Far West. Il arrive au galop.
Televizyonun bütün evlere yavaş yavaş girdiği, henüz özel kanalların olmadığı yıllarda çocukların hayatlarını ve hayallerini süsleyen çizgi filmler vardı.
Bizim zamanımızda e, siyah beyaz televizyon vardı. Pilli Bebek vardı. Şey o tam böyle çizgi film de değil, değişik bir animasyondu galiba. Onu çok severdim. Ondan sonra da Heidi. Heidi, Pinokyo ama en çok sevdiğim Heidi. O dağlarda koşması, Peter'le olan arkadaşlığı, e, Clara'yla yakın, duygusal yakınlaşması, ona destek olması, dağlarca özgür dağlarda özgürce koşması beni çok etkilemiştir. Hala bile gösterildiğinde seyrederim. Yani tekrarlarını bile seyrediyorum. Tekrarının tekrarı oldu artık ama seyrediyorum. İşte dedesi o keçilerle filan dağlara çıkması, süt sağması hepsi çok hoşuma gidiyor. Belki de böyle şehir hayatında e, hani çok konservatif yaşıyoruz. Hep kapalı ortamlarda. O dağlardaki özgürlük belki de beni cezbediyor, bilmiyorum ama hep ilk sırada, ilk tercihim olmuştur.
Çocukluğumdaki, eee, çizgi filmlerde şöyle söyleyebilirim. Televizyonun yeni olduğu dönemlerde belirli yayın saatleri vardı. Çok fazla, eee, insanlara şiddet içeren çizgi filmler değildi bunlar. İnsanlara, eee, dostluğu, arkadaşlığı, hayvan sevgisini, paylaşmayı, bunları öğretiyordu bu çizgi filmler. Benim, eee, çok sevdiğim iki, eee, çizgi film vardı. Bir tanesi Ağaç Kakan Woodpecker'dı. Onun çok güzel bir kahkaha, eee, tiplemesi vardı. Ben, eee, Çok taklit ederdim onu. Bana hep işte hani çocuklar hadi oğlum şunu yap, hadi kızım bunu yap derlerken bana da işte hadi ağaç kakanın taklidini yap falan gibi böyle e, şeyler yaparlardı. Çok hoştu o dönemler.
Hayal gücü ve hünerle yapılmış rengarenk dünyalarında insanlığın her türlü özelliğini betimleyen çocukluğumuzun başyapıtları.
Çocukluğumun ilk çizgi filmi Yakari'ydi. Kızılderili bir kızın hayat hikayesini anlatıyordu. Yakari benim için o kadar çok sevimliydi ki onu, onunla arkadaş olmayı ve ovasında dolaşmayı çok isterdim. Atını atlayıp kendi gezin, gezinti yapardı ovasında. Müziği ve şarkısı çok hoşuma giderdi. Yakari benim ilk izlediğim çizgi filmdi.
Scooby-Dooby-Doo, where are you? We got some work to do now. Scooby-Dooby-Doo, where are
Gelişimimizin belki de görsel temelleri olan çizgi filmler, fark etmesek de kişiliğimizin gelişmesinde çeşitli roller üstlenmişlerdir.
Pretending you got a sliver.
İlk çizgi filmi izlemeye başladığım zamanlarda sanırım üç ya da dört yaşları civarındaydım. Çok kalabalık bir arkadaş çevrem yoktu. İçine kapanık bir çocuk olarak büyüdüğümü hatırlıyorum. Hani tutup gösterebileceğim çok özel arkadaşlarım yoktu çizgi filmler dışında. Casper vardı. Hayal et, normalde ölümü hatırlatması gerekirdi ama benim aklımda kesinlikle öyle bir şey canlandırmazdı. Çünkü o kadar sevimliydi ki iyiliğin temsilcisiydi. Casper'dan sonra en çok sevdiğim çizgi film Pinokyo'ydu. Ki bu birçok kez en çok annemin işine gelmiştir galiba. Ee, çünkü ben birçok defa yalan söylemekten korktum. Yalan söylediğimde burnumun uzayacağından korkuyordum çünkü. Birazcık da nankör biriydi aslında. Yani nankör bir çocuktu. Çocukluğumun çizgi filmleri olmasaydı ben şu an belki de çok farklı olacaktım.
En çok izlediğim çizgi filmlerden biri Temel Reis'ti. Temel Reis'te kendinden bir şeyler buluyordum. Şu anda zaten ıspanağı çok sevmemin nedeni aslında Temel Reis'ten kaynaklanıyor. Çünkü Temel Reis her problem karşısında ıspanağı yiyip güçlenip o problemin üzerine gidip onu çözüyordu.
İşte Kaba Sakal vardı ve sevdiği kız e, Safinaz vardı. E, Kaba, Kaba Sakal kötülüğü temsil ediyordu. Temel Reis de o saf, temiz, her şeye inanan ama sonradan da işte bir problemi görüp ya da herhangi bir sevmediği bir şeyi görüp onu üzerine gidip onu yenmeyi seven bir karakterdi. E, ne bir kılıç sallıyordu, ne bir silah çekiyordu. Sadece işte bir piposu vardı onun. Ee, ıspanaktan kaynaklanan bir gücü vardı. Yani bizim şu anda izlediğimiz çizgi filmlerden biraz daha farklı. Şu andaki çizgi filmlerde bir kavga var, dövüş var, işte daha farklı e, silahlar var, işte biraz daha böyle şiddet unsurları var. Temel Reis'te öyle bir mesaj yok. Temel Reis'te tamamen e, daha farklı yönlere, dürüstlüğe, iyiliğe, işte paylaşmaya, kardeşliğe doğru bir mesaj vardı.
Çizgi filmlerin çocukluğumuz üzerindeki etkileri yapan insanların belki de düşünmedikleri kadar çoktu.
Benim çocukluğum e, günümüzde belki mahalle yaşamının artık eskime yüz tuttuğu bir dönemde gerçekleşti. Yani şöyle söyleyeyim, hepimiz iç içeydik. Biz doğduğumuzda belki hiçbir şey anlamıyorduk ama zamanla her şey yoluna giriyordu. Bizi aslında birbirimize bağlayan şeylerden biri de, hani bu kültürü devam ettiren en önemli şeylerden biri de çizgi film kültürüydü. Çocuk kulübü vardı. Belki herkes hatırlayacaktır bunu izlediği zaman. Ee, çocuk kulübünde saat tam sekizde, cumartesi günleri saat sekizde hiçbir zaman aksatmadan Vücudumuzu Tanıyalım belgeseli vardı. Belgesel diyorum, çizgi film demiyorum. Benim öğrendiğim ilk şeylerden biri al yuvarlardı. Vücudu, vücudumuzu tanıyalım da al yuvarlardı. yedi yaşındaki bir çocuk okuma yazmayı bilmezken yılandan S harfini öğretmeye çalışan bir sistemde metabolizmayı öğrendi. Bu yedi yaşındaki bir çocuğa verilebilecek belki de en temel, en güzel şeydi. Bittiğinde bir daha bunu, ya bir daha ona asla ulaşamayacağımı düşündüm. Kesin bu da hani tarihin bir yerine gitmiştir. Ben bunu hiçbir zaman unutmadım.
Ne organizasyon ama!
Masumiyet çocukluğumuzun üzerine yapışmış etiketidir. Çizgi filmlerde bunun en güzel görsel eğlencesidir. O kadar güzel bir tasarımla bize sunar ki karakterleri gerçeğini gördüğümüzde şaşırdığımız dönemler olmuştur.
Bir kedi gördüm sanki.
O zamanlarda benim en çok sevdiğim çizgi film Tazmanya Canavarı'ydı. Ve Tazmanya Canavarı çok sevimli, sempatik geliyordu bana. Çok kaba sabaydı halbuki ama hani böyle hön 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 diye gelişi vardı. Böyle komik komik sesler çıkartıyordu ve anlayamazdım zaten. Ne dediği anlaşılmıyordu.
Ama çok gülüyorduk. Çok hızlı dönerek geliyordu ve, eee, çocuk aklı diyeyim, yani çocuk aklıyla ve ben hep şeyi düşünürdüm, başı dönmüyor mu acaba derdim. O kadar hızlı dönüyor ki başı dönmüyor mu diye. Kardeşim de işte onun gibi hızlı dönmeye çalışır, o dönmek için uğraşırdık, çalışırdık falan. Ben gerçek Tazmanya canavarını gördüğümde kesinlikle çok korktum ve gerçekten bu Tazmanya canavarı değil dedim. Benim sevdiğim Taz bu değildi.
Hayatımızın her evresinde kazanan ve kaybeden bir tarafın olması, hayatın gerçek yüzünün belki de en acımasız tarafıdır. Çocukluğumuzda hayatın bazı gerçeklerini anlatmak rollerini üstlenmiş çizgi filmlerimiz vardı. Bir de bu zorluklardan paylaşarak arkadaşça başa çıkabileceğimizi en saf şekliyle göstermişlerdir.
Çocukluğumda hafta sonlarının gelmesini iple çekerdim. Sabahları dokuzda kalkıp Çocuk Kuşağı'nı izlerdim. Peter Pan'a bayılırdım. Onu izlerdim. Peter Pan, eee, işte, kayıp ülkede yaşardı ve hep her gece, işte, beklerdim beni de alsın, kayıp ülkeye götürsün diye. Her gece uyanık, ııı, onu beklerdim. Eee, Wendy vardı. Wendy'nin yerinde olmak çok isterdim. Eee, Perimiz vardı bir tane de. Eee, işte, Kayıp Ülke'ye bayılırdım zaten. Çocuklar ağaçlarda yaşardı, işte, periler ortalıktaydı, deniz kızları şarkılar söylerdi. Çok güzeldi, çok hoşuma giderdi.
Sadece bizim için değil, ailelerimiz için de çok şey ifade ederdi çizgi filmler. Kimi zaman bizi emanet ettikleri bir komşu gibi görürlerdi. Hem de öğretici ve zararsız bir komşu.
Benim çocukluğum doksanlı yılların tam ortasına denk gelmiştir. Ee, bizim o zamanlar Eskişehir, Eskişehir'de yaşadığımız bir evimiz vardı. Dört kardeştik biz ve bizim çizgi filmler hani nasıl diyeyim çocukluğumuzun çok önemli bir yerinde yer alıyordu yani. Özellikle e, annem açısından da çok önemi vardı çünkü bizi oyalıyordu. O da kendi işlerine bakıyordu en azından ya da bir süre böyle kafa dinliyordu. Roadrunner. İnan, inanılmaz, inanılmaz bir çizgi filmdi. Böyle hani ne, hayvanın ne olduğunu bile anlamamıştık ilk başlarda. Dedik herhalde bu işte deve kuşu falan koşuyor, sağa koşuyor, sola koşuyor ama arkasından da bir tilki. Tilki böyle planlar yapıyor işte üç dört şeyli kademeli bu olacak, bu olacak, bu olacak ama her seferinde kendisine patlıyordu. Onu, onu bile nasıl yaptıklarını anlamıyorduk mesela. Ya niye her seferinde tilki oluyor? Hiç mi buna bir şey olmaz falan diye. Ama gerçekten çok güzel bir hayal gücü vardı onda. Yani hatırladığım en iyi çizgi filmlerden bir tanesidir.
Bizim dönemimizdeki çizgi filmler biraz daha böyle şey, kendine has bir yorumu var. Hani belki o dönemin şartları biraz insanlar açısından geri ama çizgi filmlerdeki dünya çok farklı bir yerdeydi. Yani çok çok güzel bir yerdeydi. Şimdiki çizgi filmlerde öyle değil. Yani ben hala çizgi film izliyorum. Ama o eski tatlar, eski renkler yok. Sadece sektöre parayı getirsin, çocuklar bunu izlesin. Bunların kanalları falan kuruldu. Gerçekten o konuda çok rahatsız olduğum bir dönem yaşıyoruz yani.
Çizgiler en çok da bizim anlayabileceğimiz bir lisanla hareket ediyordu büyülü ekranlarda. Büyükler anlamıyordu çizgilerin dilinden. Biz anlardık ve katardık hayatlarımıza.
君に夢はあるか、夢はあるか、今を生きているか、澄んだ瞳だけに映るブルースカイ。そうさ、若さなんて若さなんていつも燃える心。人は胸に勇気インプットできるはずさ。レザリオン、追いかけろ雲を。レザリオン、掴み取れ虹を。レザブルーホワイト、戦う君の姿に輝きを見た。ビデオ戦士レザリオン。君に愛はあるか、愛はあるか、誰か信じてるか。熱い思い抱いて明日へ向かい走れ。そうさ、大人たちも大人たちもかって子供だった。誰も胸に愛をインプットしてたはずさ。レザリオン。
Quand tu fermes les yeux, tu Benim çocukluğum çok, eee, küçük bir çevrede geçti ve çok fazla arkadaşım yoktu. Bütün çizgi filmler benim arkadaşımdı ve biz çok şanslıydık. Bizim çizgi filmlerimiz, eee, bize sevgiyi, dostluğu ve arkadaşlığı öğretiyordu. Ama ne yazık ki bugünün çocukları bizim kadar şanslı değiller. Eee, bugünün çizgi filmleri çocuklara öldürmeyi, bencilliği ve, eee, şiddeti öğretiyor.
On rêve de nuit de Chine, de nuit câline, et tout va beaucoup mieux quand
Elbette ki bizim zamanımızın çizgi filmlerinde de, eee, şiddet unsurları vardı. Tom ve Jerry'nin birbirlerine uyguladıkları da birer, eee, şiddet unsuruydu. Ama hiçbir çocuk bunları, eee, kendi arkadaşlarına uygulamayı düşünmezdi. Garip bir durumdu aslında o yaştaki çocuklar için. Yani sevdikleri karakterlerin, eee, bir türlü belalardan kalkıp tekrar yürüyebilmeleri, bir yerlere gidebilmeleri çok alışık olduk bir durum değildi. Ama biz anlıyorduk onların gerçek olmadıklarını. En azından birbirlerine zarar vermediklerini anlayabiliyorduk. Kötü karakterin başına bir şeyler geldiği zaman gülerek izlerdik. Biz onlardan şiddeti değil, zaman zaman kavgalarını bırakıp birlikte olmalarından arkadaşlığı paylaşmayı öğreniyorduk. Pollyanna'nın iyimserliğini oyunlarımıza katardık. Tweety'yi yemek için türlü işkencelere katlanan Sylvester'a kızardık ama yine de severdik onu. Çünkü biliyorduk ki Sylvester'sız Tweety olmazdı, Tom'suz Jerry olmazdı. Neden bugünkü çizgi filmlerden çocuklar bu kadar etkileniyorlar? Belki bizim zamanımızda da, eee, bir takım olaylar oluyordu. Çünkü, eee, teknoloji çok yaygın olmadığı için bize ulaşması zordu bu tarz bilgilerin. Ama bizim çizgi filmimiz çok daha masumdu. Biz hiç ölmeyen canlıların dünyasına giderdik.
Et faire le tour du monde sans nous rêver. Il y a tant d'amis qu'on a envie de rencontrer.
Red Kit Daltonları yakalamak için silah çektiği zaman biz bunu sadece kötüleri yakalamak için olduğunu düşünürdük. Şimdiki çocuklar bunu ayrımına varamıyorlar. Belki de izledikleri çizgi filmlerin çok hareketli, renkli ve üç boyutlu olmasına bir de şiddet eklendiği zaman çocuklar bunun ayrımına gerçekten varamıyorlar. Ben çocukluğumun çizgi filmlerini çok özlüyorum. Onlar zamanın kıyısından yarının çocuklarının anılarına sızmak için hep bekliyorlar.
All round the world, little children being born to the
Got to give 'em all we can till the war is won. Then will the work be done? Help them to learn songs of joy instead of burn, baby, burn. Let us show them how to play the pipes of peace. Play the pipes of peace.